Bana göre Hakan Fidan Türkiye tarihinin gördüğü en başarısız Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı. Hakan Fidan diyor ki arsenik ve civayla zehirlendim. Ya şimdi böyle bir lafı etmeden önce Google'a sorsaydı ya bir insan civayla zehirlenirse ne olur, arsenikle zehirlenirse ne olur deseydi herhalde böyle bir PR çalışmasına girişmezdi. Niye PR çalışmasına girişiyor? Bir kere oğluyla ilgili çok esaslı suçlamalar var. Özellikle Hakan Fidan'ın kendisiyle ilgili esaslı suçlamalar var. Kıbrıs'ta patlayan Cemil Önal'ın suikaste kurban gitmesiyle sonuçlanan rezalet var. Yani var oğlu var. Hakan Fidan Erdoğan sonrası büyük hedefleri olan birisi. Hani Bilal Erdoğan'ı bir kaşık suda boğup kendisi iktidara gelmek istiyor. Ve akabinde böyle bir dönemde sıkıştığı bir anda ki hele bir de diplomasıyla ilgili tartışmalar CHP tarafından gündeme getirildi. Hakan Fidan bir anda ortaya bir mağduriyet hikayesi attı. İşte bir zehirlenme hikayesi ortaya attı. Ya siz MİT başkanısınız. Yani MİT başkanı olarak kendi güvenliğini sağlayamıyorsunuz. Olacak iş mi bu? Ya da yaptıysanız rezalet. Yani Türkiye yabancı istihbaratların cirit alanına döndü. Yani Ruslar gelip Türkiye'de suikastlar işliyor, İsrailler gelip Türkiye'de adam kaçırıyor, İranlılar cirit atıyor. İsveç'ten gelen işte Habib Çağap örneğini biliyorsunuz. İstanbul'da paketleyip bütün Türkiye'yi karayoluyla götürdü adamlar ve MİT'in haberi bile olmadı. Bunun gibi çok sayıda örnek var. Bunun örneklerini biz Putin Rusya'sından biliyoruz. Ukraynalı siyasiler ya da Putin muhalifi siyasiler zehirlendiği zaman neler olduğunu gördük. Hakan Fidan'da böyle bir tablo yok. Aksine o kadar büyük bir pot kırdıklarını fark ettiler ki hemen 24 TV o bölümü sildi. Tweetlerinden kaldırdı. Düşünebiliyor musunuz? Kendileri de son derece büyük bir çam devirdiklerini fark ettiler. Ya tam anlamıyla bir PR çalışması, işte TikTok Hakan diye boşuna demiyoruz. Bütün gücü, ömrü, mesaisi sosyal medya üzerinden Kurtlar Vadisi müzikleriyle şov yapmak. Hakan Fidan MİT'ten sonra dış yerinde de başarısız ama işte bütün kamuoyu oyunlarıyla kendini parlatmaya çalışıyor. Herkes de döner sorar ya bir kere senin Maryland Üniversitesi'nden aldığını iddia eden lisans diploması nerede? İki, lisans diplomasının dışında asıl sorun şu: lisansın aldığın yerle Türkiye'deki YÖK'ün Türkiye'de YÖK'ün kabul ettiği yerler arasında yok. Denkliği yoktu.